Herhangi bir resim, video veya ses kaydını notaya çevirmek için Klangio sitesine giriş yapıyoruz. Buradan Products kısmından herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ben piyano şarkısını çevireceğim için Piano Notes'a giriyorum. Yapay zekaya tasarlattığım piyano parçasını notaya dökeceğim. Aşağı kaydırdığım zaman burada drop kısmını tıklıyorum. Veya herhangi bir YouTube linkini de koyabilirsiniz bu arada. Ama ben bilgisayardan seçeceğim. Buradan bir ses kaydı almıştım. Video halinde. Onu karşıya yükle diyorum. Buradan piyano kısmını seçiyorum piyano olduğu için. Solo recording. Herhangi bir pedal izi görmek istemediğim için no'ya basıyorum. Burada türünü soruyor. Caz olduğu için I don't know diyeceğim. Burada da otomatik ayarlar kendi ayarlarınız mı diye burada şey yapıyor. Tonunu yazabilirsiniz, temposunu yazabilirsiniz. Ben otomatik yapmasını tercih ediyorum. Çok da bir şey fark etmiyor bence. Burada author kısmını sadece doldurmamız lazım. Yani çok önemli değil. Eğer telifi varsa telif sahibinin ismini yazın. Benimki telif sahibi ben olduğum için kendi ismimi yazıyorum. Start diyorum. Bu şekilde notamızı dökmüş olduk. Şöyle bir sorunumuz var ama 30 saniyelik bir bölümünü kaydediyor. Devamını ücretli bir şekilde yaptığını söylüyor. Ama bunun da önüne geçmenin yöntemleri var. Mesela ben Premiere Pro'dan buradan editleyebilirim şarkımı. 30 saniyelik kısmını kesebilirim. Hemen buradan seçiyorum. İsterseniz başka bir uygulamada kullanabilirsiniz. Bu şekilde ilk 30 saniyeyi, yani az önce kaydını aldığımız, notaya çevirdiğimiz 30 saniyeyi kırpıyorum ve devamını buradan seçiyorum ve sonra export ediyorum. Notasını çıkarttığımız şarkının nasıl PDF'ini alırız? Hemen yukarıdaki download kısmına geliyoruz ve buradan export PDF diyoruz. Bunun için bazen kayıt yapmanızı isteyebilir. Kayıt yaptıktan sonra ücretsiz bir şekilde buradan notamızı indirebiliyoruz.